Son dakika haberler ve yeni normalleşme dönemi yarın başlıyor. Sokak kısıtlaması, okullar, kafe ve restoranlar, düğünler. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi detaylarına geçelim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, tüm Türkiye'nin beklediği normalleşme adımlarını kabine toplantısı sonrası madde madde açıkladı. Yeni normalleşme kararlarına göre, Haziran boyunca sokağa çıkma kısıtlaması hafta içi ve cumartesi günü için akşam 22 ile sabah 5 arasında devam edecektir. Bu sınırlama cumartesi 22 ile pazartesi 5 arasında, yani pazar gününü tam kapsayacak şekilde uygulanacak. Restoranlar ise sabah 7 ile akşam 21 arasında masaya servis yapılabilecek. Pazar günleri ise sadece paket servisi yapabilecek. İşte yeni normalleşme adımları. Bu sınırlama hafta sonu cumartesi 22 ile pazartesi sabahı 5 arasında, yani pazar gününün tamamını da kapsayacak şekilde uygulanacaktır. Haziran ayı boyunca sokağa çıkma sınırlamaları hafta içi ve cumartesi günü akşam 22 ile sabah 5 saatleri arasında uygulanmaya devam edecektir. Restoran, lokanta ve kafeterya gibi yeme içme yerleri, sabah 7 ile akşam 21 arasında masaya servis yapılabilecek. Bu mekanlarda pazar günleri ise sadece paket servisi yapılacaktır. Açık ve kapalı alanlardaki nikahlar ve nikah şeklindeki düğün törenleri, belirlenen şartlara uygun şekilde 1 Haziran'dan itibaren başlayabilecek. Üniversitelerin 2021-2022 eğitim öğretim yılı akademik takvimi 13 Eylül itibarıyla başlayacaktır. Kamu kurumlarındaki esnek mesai uygulaması yeni bir düzenlemeye kadar devam edecektir. Kahvehane, kafe, çay bahçesi, halı saha, spor salonu, Luna Park gibi işletmeler kurallar çerçevesinde pazar günü hariç 7-21 arasında yarından itibaren çalışabilecek. Bu mekanlarda sokağa çıkma kısıtlaması olan pazar günü ise sadece paket servis hizmeti verilmeye devam edilecektir. Temmuz ayında bu kısıtlama süreleri ve günleri, vaka ve vefat sayılarındaki değişime, aşılamada kat edilen mesafeye göre yeniden belirlenecektir. Şimdilik haberimiz burada sona erdi. Gündeme dahil yeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.